Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Elimde yoğun bir liste var. Katılım çok iyi başkanım. Bu listemizde Medeniyet Okulu paydaş kurumlarımız ve ilçelerimizden gelen herkes var. Çok iyi bir kaynaşma ve istişare toplantısı olacak herhalde başkanım. Neler demek istersiniz?
Elbette Medeniyet Okulu oldukça anlamlı bir proje. Bugün de bunu katılımla daha güzel bir şekilde görmüş oluyoruz. Özellikle paydaşlarımız, belediyelerimiz olsun, milli eğitim olsun, üniversitelerimiz olsun, esnaf teşkilatlarımız olsun. Bugün burada temsilcileriyle gençlik teşkilatlarımız buradalar. Ve birkaç aydır uygulanmakta olan projemizin bir değerlendirmesini yapıyoruz. Bundan sonra neler yapmalıyız, daha nasıl faydalı olabiliriz'i değerlendiriyoruz. Arkadaşlarımızın katkılarını, tekliflerini alacağız. Daha iyi bir çalışma ortamı hazırlamaya gayret edeceğiz. Bunun için buradayız bugün. Yani Medeniyet Okulu, medeniyet tasavvurumuzun veya uzun bir süredir yılların birikimini bugün Konya ölçeğinde değerlendirerek hayata geçirmeyi arzu ediyoruz. Bu bağlamda milli ve manevi değerlerimizin en güzel şekilde gelecek kuşaklara aktarılması, geleceğimizin görkemli, ihtişamlı olabilmesi için de gençlerimizin çok sağlıklı yetişmesi, çocuklarımızın sağlıklı yetişmesi gerekiyor. Bu konuda bütün kurumlar el birliği yapıyor. Sadece belediyemiz değil. Bu konuda da çok sevinçliyiz, mutluyuz. Katkılarından dolayı bütün kuruluşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu el birliğinin her ortamda da devam etmesini arzu ediyoruz. Birlikten bereket, güç doğar.
Gayet güzel ve kapsamlı bir proje hazırlandı. Ülkenin için, Konya'mız için çok iyi bir değer olacağını düşünüyorum. Bu çocukların gelişmesi için, yani medeniyet açısından çocukları geliştirmek için çok iyi bir proje. Bu projenin çok iyi değerlendirilmesini düşünüyorum.
Medeniyet, medeniyet tasavvuruyla oluşabilecek bir şeydir. Öncelikli olarak biz İslam dünyası olarak nasıl bir medeniyet tasavvurunu öngörüyoruz düşünsel olarak oralara odaklaşmak gerekiyor. Burada daha çok belki ahlak yönüyle bireylerin beslenmesi hedeflenmektedir. Bu noktada tabii daha somut hale gelebilmesi için bunun üzerine daha çok düşünsel olarak kafa yorulması gerekiyor ki ideal anlamda bir medeniyet tasavvuruna doğru gidebilelim. Bunun içerisine sadece teknoloji değil, ahlak, erdem, Ve belki de biz ilahiyatçı ve hadisçi olmamasa bile sünnet, yani İslam medeniyetinin kökeni sünnet merkezli bir medeniyettir. Peygamberin sünneti ve belki de buralardan da en azından esinlenerek sünniyetin, Hazreti Peygamber'in sünnetinin İslam medeniyetine ne gibi katkılar sağlamış ve ne gibi katkılar bizim bu anlamda bugün bizim için ne gibi katkılar sağlayabilir? Buraya doğru da çok fazla kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum.
Hocam Medeniyet Okulu projesi hızlı bir şekilde başladı. Biz de takip ediyoruz.
Evet, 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 evet.
Medya ayağındayız. Neler demek istersiniz hocam?
Vallahi çok önemli bir proje. Çünkü gerçekten artık çağımızın getirdiği sorunları bir organizasyon çerçevesinde ancak çözebilmemiz mümkün. Bu anlamda Konya için ve Türkiye'de örnek olacak bir proje olduğunu düşünüyorum. Tabii şu an başlangıç aşamasında uzun bir yol var. İçine inşallah bütün kurumlarla hep birlikte doldurarak ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Ben çok tebrik ediyorum ben yapanları. Ülkemiz için örnek bir proje olacaktır. Ama gerçekten çok kapsamlı hazırlanmış. Ben belediyemizi özellikle Büyükşehir Belediye'mizi kutluyorum bu yönden. Umut ediyorum el ele verip güzel bir noktaya bunu getireceğiz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, Karatay Üniversitesi'nden Çağatay Ünsan hocama çok teşekkür ederiz. Bizim de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşçakalın.